Divan, değerli milletvekilim, il başkanım, değerli başkanlarımız, hepiniz kongremize hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Protokol tek tek saymaya kalksam herhalde gün yetmez ama 3 tane başkanı isimle anmak istiyorum. Öncelikle başkanların başkanı, kurucu il başkanımız Reyhan amcam. Herkes bir ağacın arkasında saklanıp Recep Tayyip Erdoğan acaba ne yapacak? Dur bakalım bu parti ayrılıyor ama kim nereye savrulacak diye düşünürken çıkıp ben burada kurucu ilçe başkanıyım diyen Saadettin abim, partimiz ne zaman adama ihtiyaç duysa en zor zamanda başkanlığımızı yürüten, benim çok sevdiğim bir laf vardır. Derler ki evlenecek insanı bulursunuz da boşanacak insanı bulmak zordur. Çünkü boşanırken cazgırlık başlar. Kötülük başlar. Sadece başkan olurken değil, ayrılırken de vakarını koruyan Hasan kardeşim, dostum. AK Parti bir fikir hareketi, bir gönül hareketi. Onun için de AK Parti'de dün yok, bugün yok, yarın yok. Devam eden bir süreç var. Bu süreçte millete hizmet süreci. Bazen kürsüden konuşmak kolaydır. Yetkiniz vardır, makamınız vardır, rahat konuşursunuz. Ben iki kere rahat konuşuyorum çünkü ben bu kürsüde makamsız olarak da bulundum. Lapseki'de her sıfatla kürsü kullandım. Dolayısıyla bugün söylediklerimin bugünkü fikrim olmadığını Lapseki'de ve Çanakkale'de yaşayan herkes bilir. Ünvanım yokken de bunları söylüyordum. Vekilken de söylüyordum, il müdürüyken de söylüyordum, bürokratken de söylüyordum. Çünkü inandığınız şeyleri söylediğiniz zaman dün ne söyledim aman ters düşmeyeyim diye uğraşmazsınız. Hep aynısını söylersiniz. Doğru tektir. O da bu milletin, bu memleketin hizmetkarı olmaktır. Şu anda bizler bu hizmetkarlığı Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte onun yanında onun ekibi olarak yürütmekten gurur duyan insanlarız Allah'ın izniyle. Değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım.
Lapseki'de yapılanları tek tek saymaya kalksak herhalde listelere, sayfalara sığdıramayız. Çünkü Lapseki nüfusundan bağımsız bir büyüklüğe sahip. Her şeyin cesameti nüfusla ölçülmez. Lapseki'nin siyasetteki özgül ağırlığı her ilçeden fazladır. Biraz önce Jülide kardeşim söyledi. Zeki abla,
Ya rahmet istedi dikkat et.
babamın da abla dediği, evimizde konaklamış bir şahsiyet. Lapseki 1980'den önce bir kadını vekil çıkarabilen bir ilçe. 3 dönem milletvekilliğimizi yapan kurucumuz Mehmet Danış, Lapseki'nin yetiştirdiği bir evlat. Yine 3 dönem milletvekilliğimizi yapan, şu anda bakan yardımcımız olan Bülent Turan, Lapseki'nin yetiştirdiği bir değer. Dolayısıyla Lapseki'nin siyasetteki ağırlığı oy oranından farklıdır. İlkleri yapmayı, cesur çalışmayı bilen bir ilçedir ve Lapseki kongreleri de hep coşkulu geçen kongrelerdir. Bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Lapseki'ye yapılan hizmetleri alt alta toplasanız, bu rakamları ilan etseniz, başka hiçbir şey demeden defalarca seçim kazanmanız lazım. Ancak biz Lapseki'de seçim kaybettik. Bu şunu gösteriyor. Demek ki şunu yaptım, bunu yaptım demekle olmuyor. Başka bir şey lazım. Siyaset yapıyorsanız başka şeyler de yapmanız lazım. Yol yaptık, çarşı yaptık, köprü yaptık, park yaptık, yetmedi, devamına millet bahçesi ekledik. Tamam olmamış. Olmamış, oya yansımamış. Demek ki milletin gözünün içine bakamadık. Demek ki milletin elini tutamadık. Demek ki millete onlarla hemhal olduğumuzu anlatamadık. Kalabalıklarda sıkıntı yoktu bak. Gümbür gümbür törenler yaptık. Müthiş şovlar gerçekleştirdik. Ben geldim çoğuna.
Bir iftarlar verdik ki meydanlar almadı. Ama demek ki gözün içine bakmakta sıkıntı yaşadık.
Gönüllere giremedik demek.
O zaman yeni yönetimden ricamdır. Tüm dostlarımızla birlikte Saadettin abiden Hasan kardeşime varana kadar hep birlikte milletin gözünün içine bakacağız. Milletin elini tutacağız. Millete ayar veren değil, milletle hemhal olan insanlar olacağız. Bir insan yapısı itibarıyla eli arkasında gezebilir. Onun huyu odur. Ama bir makama geldikten sonra önünde bağladığın elin arkanda gezmeye başlarsan işte millet o eli kırmakta bir dakika tereddüt etmez. Gurur yok, kibir yok, millete ayar vermek yok. Ayar verecek dünyada tek makam var, o da millettir. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde kurulduğumuzdan beri aynı şeyi söylüyoruz. Millete hizmetkar olmaya geldik. Bunu lafla söylemek için burada değiliz. Bunu uygulamak için buradayız. Ben hizmetkarım ama o da geldiğinde önünü ilikleyecek. Neden? Neden hizmetkarın önünde önünü iliklesin ki adam? Sen o makamı ciddi mi sandın? Sen o makamı gerçek mi sandın? Şakaydı o ya. Hani gençler sanal dünya diyor ya, sanal bir şey bu makamlar. Bunu söyleyen kardeşiniz birçok makamda bulundu ve bıraktı. O tecrübeyle söylüyorum, o makamlar sanal. Koltuktan kalkıyorsun, o binadan geçerken herhangi biriyle aynısın. Binayı ben yaptım, doğru. Ama o devletin, o milletin. Bunların tamamını tekrar ediyorum. Yaşamış adam sıfatıyla söylüyorum. Eğer o makamı da, o makamı bırakmayı da içine sindirebilmişsen, her yere rahat girersin. Her yerde rahat gezersin, her yerde de var olursun.
Ben değil, biz olacağız.
Değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım.
Ben değil, biz olacağız.
Dünyada serbest seçimlerle Kurulduğu ilk yıldan itibaren bu kadar uzun süre iktidarda kalan başka bir parti, başka bir lider yok. Serbest seçim vurgusunu özellikle yapıyorum. Bazı ülkeler var. Lider çıkıyor 90'la, 95'le seçim oluyor. Bakın bu serbest seçim değil. Türkiye'de tartışmalı bir tane seçim vardır, 1946 seçimleri. Bunun dışındaki seçimler serbest seçimdir. Serbest seçim olmasa ikinci tura seçim kalmaz. 51-52 ile Cumhurbaşkanı seçilmez. Serbest seçimlerde liderimiz bu kadar uzun süre bu milletin gönlünde taht kurabilmişken, yer edebilmişken biz bunu yapamıyorsak sorgulayacağımız tek kişi var, kendimiz. Başkasıyla uğraşmayacağız. Lapseki Sayın Cumhurbaşkanı'nın arkasındadır. Sayın Cumhurbaşkanı da Lapseki ile gönül bağı vardır. Bizlerin de tek görevi var, onunla millet arasında aracı olmak, elçi olmak. Kendimize yeni yeni misyonlar eklememize gerek yok. Bu misyonumuzu yeterince yaparsak Allah'ın izniyle Sayın Cumhurbaşkanımıza da Lapseki'ye de layık olacağız. Değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım, ben bugün seçilecek olan yönetime başarılar diliyorum. Her yönetim bir öncekinden daha iyi olmak zorundadır ki gelişim tamamlansın, memleketin ileriye gitmesi daha kolaylaşsın. Ve yine bir örnek vererek kapatacağım. Garsonluk yapan arkadaşlarım bilir. Garsonluğa başladığınız gün abileriniz size bir şey tembihler. Der ki, tabağın içine değil önüne bak. İçine bakarsan dökersin. Bugün bana şu şöyle mi söylemiş? Şuradaki böyle mi konuşmuş? Buradaki yan mı bakmış? Bırakın bunları. Kim ne biliyorsa onu yapsın. Siz önünüze bakın. Bu memlekete hizmet için çalışın. Allah da kul da sizin arkanızda olacaktır. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. İyi ki varsınız.